Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar menüsüyle geldim. Bugün iftar menüsüne dört farklı gözleme yapacağım. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle yoğuracağımız kabın içerisine iki buçuk su bardağı un ekleyelim. Kaşık yardımıyla unun ortasını açıp içerisine yarım yemek kaşığı kuru maya ekleyelim. Kenar kısımlara da bir çay kaşığı tuz serpelim. Sonrasında bir su bardağı ılık su ekleyerek karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurun üzerine streçleyip on beş yirmi dakika dinlendirelim. İç harcının yapımına geçelim. Bir kaseye çökelek peyniri alalım. Üzerine doğranmış maydanoz ekleyip karıştıralım. Ben peynir olarak çökelek peynirini kullandım. Dilerseniz beyaz peynir, lor peyniri de kullanabilirsiniz. İçerisine de son olarak pul biberle tuz ekleyelim. Diğer iç harcımı da sadece peynirli yapacağım. Bir sonraki iç harcımı ise otlu yapacağım. Öncelikle tavanın içerisine birazcık sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir tane küp küp doğranmış soğan ekleyip kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra üzerine doğradığım otları döküyorum. Doğranmış olan bu otların içerisinde ebegümeci, yaban sarımsağı ve yonca var. Biraz kavurduktan sonra içerisine pul biberle tuz atıp karıştırıp ocaktan alıyorum. Son harcıma da peynirin içerisine birazcık ot karıştırıyorum. Bu şekilde dört farklı iç harcım oldu. Dilerseniz kıymalı, patatesli, ıspanaklı da yapabilirsiniz. Dinlenen hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Unla birazcık beze haline getirip oklavayla açmaya başlıyorum. Açtığım hamurun içerisine yaptığım iç harcını ekliyorum. Kenarlarını iyice kapattıktan sonra kesme aletiyle kesiyorum. Dilerseniz tabakla da kesebilirsiniz. Bu şekilde gözlemelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu arada bu hamur ölçüsünden toplamda on iki adet gözleme çıkıyor.
Gelelim yaptığımız gözlemeleri pişirmeye. Isıttığımız yağsız tavaya gözlemelerimizi alalım. Arkalı önlü pişirelim. Pişen gözlemelerimizin üzerine tereyağı sürelim. Sonrasında da gözlemelerimizi ortadan ikiye kesip servis tabağımıza alalım. Ben gözlemeleri domates ve salatalıkla servis etmek istedim. Gelelim yanına en çok yakışan domates çorbasına. Ocağa aldığımız tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Birazcık eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı un ekleyip kavuralım. Kavurduktan sonra içerisine yarım kavanoz domates konservesi ekleyelim. İçerisine de bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip bir iki dakika daha karıştıralım. Sonrasında içerisine iki buçuk su bardağı su ekleyelim. Çorbanın kaynamasını beklerken bir cezveye yarım su bardağı süt koyalım. Ocağa alıp ısıtalım. Çorba kaynadıktan sonra içerisine ekleyip karıştıralım. Çorbamız beş on dakika kaynadıktan sonra tuzunu atıp ocaktan alalım. Sonrasında çorbayı blenderdan geçirelim. Ve artık çorbamız servise hazır. Gelelim son tarifimize. Sahine tatlısı. Bir kasenin içerisine altmış gram oda sıcaklığında tereyağı ekleyelim. Üzerine seksen gram bal ekleyip karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra içerisine seksen gram tahin ekleyip karıştırmaya devam edelim. Bu tatlı Peygamber Efendimizin çok sevdiği bir tatlı olarak biliniyor. Ben de bu tarifte sizlerle paylaşmak istedim. Tahinleri karıştırdıktan sonra buzdolabına alıp iki saat bekletelim. iki saatin ardından servis edeceğimiz tabağa alalım. Kaşıkla şekil verdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kavrulmuş susam serpelim.
Son olarak cevizle de süsleyelim. Ve sahine tatlımız hazır. Bu tatlı genellikle yanında ekmek ve pide ile servis edilir. Bugünkü iftar menüsü bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.